Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Ben Fi Koç. Bugün T Y T'yi özellikle T Y T denemesine süreyi yetiştiremeyen öğrencilerden konuşacağız. Özellikle Türkçe'de düşük net bırakan öğrencileri konuşacağız ve buna çok sağlam bir şekilde çözüm bulacağız. Benim daha önceki yıllarda çekmiş olduğum bir video vardı. Bir dakikada üç paragraf sorusu nasıl çözülür diye. Hatta buna inanmayan öğrenciler, yok hocam ne bir dakikası, ben bir dakikada bir tane çözeyim o bile bana yeter deyip maytap geçen öğrenciler de oluyordu. Ve bu video yüz binden fazla izlendi. Gel zaman git zaman. Öğrenciler gördüler ki bir dakikada üç paragraf sorusu gerçekten de çözülebiliyor. Ama bunun bir yöntemi var. İşte biz bunu hızlı okuma kurslarıyla telafi ediyoruz. Bizden koçluk alan yüzlerce öğrenciye her sene hızlı okuma eğitimleri zaten bireysel olarak aldırıyorduk ve bunun faydasını istisnasız görüyorduk. T Y T süre problemini bu şekilde yeniyorduk. Türkçe'de hani yirmi net civarlarında, yirmi yirmi beş net civarlarına giden öğrencilerin netlerini otuz net üstüne çıkarıyorduk. Öğrenciler şu taleple geldiler. Ya hocam bunun faydası gerçekten de fazla var. Hani ele düşmek yerine, hani gerçekten de bu işin erbabı olmayan kişilerden alacaklarına siz böyle bir kurs düzenleseniz ve hızlı okuma ekibiniz ile öğrencilerimize hızlı okuma verdirseniz çok daha garanti olmaz mı? Evet, bunu düşündük, organize ettik ve sizler için hızlı okuma kurslarını başlatıyoruz. Anlayarak hızlı okuma kursumuza her gruptan öğrenci katılabilir. L G S dokuz, on, on bir, on iki mezun D G S, K P S S öğrencilerin tamamı katılabilir. Ama bu kursun en ayırt edici özelliği ne biliyor musunuz? Bu kurs Milli Eğitim onaylı. Yani bu katılım sertifikası falan değil ha. Milli Eğitim damgalı onaylı sertifikada veriyoruz bu kursun sonunda. Bu da C V'nize on numara yazılacak. dokuz Nisan'da başlayacak Anlayarak Hızlı Okuma kursumuzu hem Sevil hem de Fidan hocamız veriyor. Dilerseniz bu kursu bir de Sevil hocamızın ağzından dinleyelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Sevil Hürriyetoğlu. Bugün size hızlı okuma kursuyla ilgili bilgi vereceğim. Bizler niçin hızlı okuma kursuna ihtiyaç duyarız? Çünkü paragraf sorularını daha iyi, daha hızlı çözebilmek için. Anlayarak hızlı okuma kursu sizin göz kaslarınızı geliştirecek ve sizler için arkadaşlar okumaları artık kolaylaştıracak. Sizler bir dakikada en az üç soru okuyup doğru bir şekilde cevaplayıp istediğiniz bütün alandaki soruları görme şansına sahip olabileceksiniz. Ayrıca artık yeni nesil sorularla beraber sadece paragraflar değil, bildiğiniz üzere matematik, kimya, fizik, tarih, aklınıza gelebilecek bütün alanlar içinde paragraf tarzı sorular geliyor ve siz bunları okurken çok vakit kaybediyorsunuz. İşte biz bu vakit kaybını engellemek, sizin gerekli göz kaslarınızı geliştirmek ve Daha fazla kitap okuyabilmenizi sağlamak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlı okuma kursuna sizleri bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Sözü fazlaca uzatmak istemiyorum. Bu kursu mutlaka almanızı tavsiye ederim. Bu videonun açıklamalar kısmında bulunan bir katılım linki var. Orada bilgilerinizi tamamen girebilirsiniz. Milli Eğitim onaylı, faturalı, tamamen resmi bir kurstur. Zaten elli kişilik çok sınırlı bir kontenjanımız var. Belki de birkaç saat içerisinde tükenecektir. O yüzden vakit kaybetmeden bir an önce bu kursu alıyorsunuz ve çalışmalarımıza dokuz Nisan'da başlıyoruz. on iki gün boyunca yüz yüze alıyorsunuz. Kurs bittikten sonra da üç haftada WhatsApp üzerinde bunun takibini gerçekleştiriyoruz ve bu sorunuzu hallediyorsunuz. O halde can, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.